En değerli eşyalarımızı parçaladık.
Sizin insanlığınız yok ya.
Mami, lan gerçekten ne yapacağız oğlum?
Ya Sefa! Lan yapma!
Yok!
Bak gene bu kendi videosu zannet.
Ha.
Evet arkadaşlar yine çok çok efsane bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ne videosu çekiyoruz?
Şerefsizlik.
Ben sizle video çekmek istemiyorum ya artık.
Ben de.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Yengemizin gönlünü bir nevi aldık ama Sefa dedi ki efsane bir yengeye sürprizimiz var kardeş. Gerçekten bu kez gönlünü almak için neler yapacağız gör dedi. Bu kez planı bana da söyleyecekler. Planın içinde ben de olacağım. Birebir olacağım yani. Onun için onlarla bir olacağım. Olmak zorundayım çünkü farklı şeylere dönebilir ama onlarla birlikte Eylem'e çok güzel bir sürpriz yapacağız. Eylem'in sürprizine geçmeden önce.
Söyleyeyim, yengeye çok lüks ve çok büyük bir yat alacağız.
Yemin et.
Yemin ederim. O göl kenarında mezarlığı gördüğü yerde yatı görecek.
He.
Yatırım oğlum.
Onu da öyle bir süsleyeceğiz ki bunun da videosu size gelecek arkadaşlar. Şimdi bu videomuz ne? Videomuza geçelim. En değerli eşyalarımızı parçaladık.
Ne?
Gel tamam gel.
Siktir git.
Peki biz bu videoyu niye kabul ettik?
Yengenize yaptığınız şeyden dolayı kabul etmek zorundasınız.
E ben yokum o videoda. Bu iki şerefsiz yapmış.
Varsın varsın.
Ben niye giriyorum?
Tamam, yok olsun kanka.
Gerizekalı. Kurunun yanında yaş dayanıyordu.
Videonun şeyi. Bitti. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. En değerli eşyalarımızı parçaladık videosunda herkes birbirinin evine girecek. Arkadaşlar isteyen istediği kişinin evinden istediği bir malzemeyi alabilir. Öncelikle yapmayın. Telefonları verin. Evet arkadaşlar ilk Murat abinin evine giriyoruz. Haydi bismillah. Gel.
Kedi.
Sen
Şimdi Murat abinin evine geldik. Evindeki en değerli eşyayı bulmamız lazım. Yengeyi kandırmamız lazım.
enayi.
Yenge biziz.
Selam.
Sürpriz.
Ne yapıyorsun yenge?
Ya bizi her gördüğünde <laughs> yenge, şimdi kamerayı gördüğün gibi çok güzel bir video içerisindeyiz.
Şaşırdım.
Konsepte şöyle bir şey. Murat abi sizin evden bir tane eşya söyledi. Aynı eşyayı söylerseniz doğru eşyayı bulduğumuz anda o eşyayı alıp götürüyoruz, tamam mı?
Bu Sefa'nın işine dönmesin.
Hayır canım, hayır, yok. Onunla alakası yok, yok.
Yok yok. Niye halletmedik mi sonradan?
Yenge.
Ben bir şey görmedim yani.
Yenisi çıkarılmadı mı?
Yenge, Mami o kadar şerefsiz mi?
Yok ben yok.
Bilmiyorum artık.
Yenge şimdi evde ne var?
Kardeş.
Eve bakacağız. Mesela televizyon eski olabilir mi? Aa, Murat abinin motoru da eski olabilir belki de.
Klima da var.
Yo yo değil.
Ne demiştir yenge sence?
Ya koltuk takımı falan mı dedi?
Bilemedi. Koltuk takımı demedi.
Koltuk takımı eskiymiş de.
He.
Ama bizim daha böyle değerli bir şey yenilemek istiyoruz bu videoda.
He. Kadınlara özel, size özel olabilir.
Yo o da yeni sayılır.
Televizyonu yenilettirmek ister misin?
Yeni mi?
Yo yo yeni sayılır. Sıkıntı değil. Beyaz eşya var.
Nerede?
Mutfakta.
Makinalarımız var. Burada buzdolabı var. Mutfak dolabını göster. Bir eşyanı alacağız mesela buradan.
O daha
Götüreceğiz ve yenileyeceğiz. Video konsepti olarak hediye yani bu bizden video hediyesi, doğru mu?
Tam dolap olsun.
Böyle bir yeni bir konsept çıkardık.
He.
Tamam dolap olsun o zaman.
Şunları da alak bence ya da bunu.
Yo onlar sıkıntı değil. O alacaksanız dolap alın yani.
Kanka.
Mami bunlar daha güzel.
He. Ya yenge ne diyorsa o kanka, sıkıntı yok. Bir eşyayı alacağız.
Sen bunu bir dolap.
Dolap alın dolap.
İyi, tamam. Dolabı alıyoruz arkadaşlar. Eskiyi getir, yeniyi götür konseptimiz devam ediyor.
Bir de.
Sizlerin de evine girebiliriz arkadaşlar. Başlıyoruz. Haydi bismillah.
Ama bu az ya yenge. Birkaç bir şey daha yenileyelim de size daha büyük bir...
Başka ihtiyacımız yok. Sen dolabı yenile, gerisini boş ver.
Allah Allah.
He.
Yenge, şimdiden yeni makinamız hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, bekliyorum.
Yengeciğim bana güveniyorsun, beni biliyorsun. Sağ salim en kral buzdolabı.
Seni biliyorum aynen.
Dön dön baba dön. Abo! Sıkıştım lan ben. Biz nasıl döneceğiz bunu?
Sen atla, atla baba.
Lan oğlum öyle zor oluyor.
Dur baba, dur.
Yere indireyim hele şunu.
He, indir indir indir. İndir.
Şu elimin ha.
Sefa, gerizekalı mısın? Yenge duyacak. Videoyu çekmeden aşağı at.
Üçüncü kattan aşağı indir. Ya da kimsenin evine gittiğimizde birileri olmasın. Yenge var diye en eski eşyayı verdi bize. Diğer kişilerin evinde kimse olmasın abi, değil mi?
Bir şey diyeyim kardeşim.
Heh, tamam.
Dürüstçe söyleyeyim. Alırken ne dediniz?
Tekne turu yapacağız yenge. Motoru verebilir misin dedik, tekne motorunu.
Allah'ıma bir tane vururum o motoru var ya. Almayın bunlar yok.
Evet.
Doğru söylüyorum.
Abo.
Vallahi.
<laughs>
Çok da pahalı bir şey alamadık senin evden yenge olduğu için. O yüzden kuralı belirleyelim.
He. Aynen.
Evinde kimse olmayacak.
Kimse olmasın kanka evde.
Anahtarları vereceğiz.
Ben mesaj atsam Mami'nkine gidelim.
Şimdi kimin evine gidiyoruz baba?
Emre'ninkine gidelim.
Taş kağıt makas yapak.
Hadi gel. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa ben alırım.
Gel.
Ya yemeğe meme bırakın, değerli eşyaya yapışın.
Aha bu.
Değil mi? Valla ben açık konuşayım, hamballık yapamam. Eşya taraftarı değilim. Eşya taşıma.
Oo.
Bu televizyon en az 50 milyardır ha. Bunu alırsak ocağına incir ağacı dikerik.
O zaman ala. <laughs>
Kanka yük taşımak istemiyorum. Bize burada da hamballık yaptırmayın.
Senin evinde, bunun evinde mami kimseye acımayacak. Bak öyle düşün.
Lan da bana.
Bak öyle düşün. Tamam mı?
Beyler daha güzel bir şey geldi benim aklıma.
Canlı yakala.
Ne?
Mami evinden bir şey aldığımızı düşünecek ama Mami'nin evinden hiçbir şey almayacağız. Mami'nin bizde daha değerli bir şey var.
Ne?
Bak şurada bir kutucuk çıkacak şimdi. Gördünüz mü ne olduğunu değerli şeyin?
Kuş beyinli misin oğlum biz nasıl öyle bekleyeceğiz?
Biz nasıl gerek oğlum montajda?
Onu montajda eklediler. Şu an siz görmüyorsunuz. Söylüyorum. Uçan araba.
Gel.
Uçan araba.
Evinden bir şey aldığımızı düşüneceksin ama Mami çok yanılıyorsun.
Evet.
Projelik aracını yok edeceğiz, gidelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Mami'nin
Sırf bunu da niye yapıyorum biliyor musun? O arabada belki beni de içine koyar uçurur diye. O arabayı yok edersek bu video olmaz. Mami.
Mami! Kapat onu. Geçmiş olsun.
Ne aldınız?
Ne aldığımızı boş ver. Sıradaki gelsin.
Ha bir şey söyleyeyim. Büyük mü küçük mü?
Çok büyük seninki.
Oha!
En büyük seninki kanka büyüklük olarak. Hatta ev taşıma çağırdık tırlar.
Evi tamamen eğer öyle evi mi getir? Bir tane bir şey alacaksınız ha. Bir tane ha.
ha konsepti değiştirdik.
Tamam, direkt eve aldık.
Öyle bir şey olmaz da ne var ki?
Bak.
Şimdi kime gideceğiz?
Sana gidek mi?
Yok sana gidelim.
Bu işin içinde en son benim eve gidelim. Benim ev uzak ya.
Taş kağıt makas yapak.
Al şunu sen. Taş kağıt makas.
Allah çok heyecanlı hadi.
Taş kağıt taş.
Dur. Taş kağıt makas.
Taş kağıt taş.
Mal ya bunlar.
Kırdı. Sefa kazandı.
Taş diyorum ha. Taş kağıt taş diyorum, anlamıyorum manyak.
Ejderha meyveleri var. Balkan sucukları.
Bana...
Benim ne işi?
Beyler siz burada oyalanın, ben değerli bir şey bulmaya gidiyorum.
Ev sahibine baksana, evden kovulmuş musun?
Ne alaka oğlum? Ne yaptınız ya?
Neyse.
Hanım var evde, gül var.
Baksana bunu alak mı?
O ne?
O ne lan?
Laptop buldum.
Bok gibi bilgisayar.
Kaç lira eder?
1000 lira bile değil. 300-500 lira.
Yok oğlum 7-8 bin lira vardır.
Ya yok oğlum değil ya.
Mami.
Binsene bir Mami. Mami binsene.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu pezevengin evinde hiçbir şey yok. Televizyon kaç?
PlayStation buldum. 3 mü 4 mü?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? PlayStation 3'ün devri kalmadı.
Baba bak, benim bulduklarım bunlar. Seçenekleri dizin, tek bir şey alma hakkımız varsa en değerlisini seç. Dizin abi, altın altın falan varsa para mara daha iyi olur.
Ya ben kulağına bir şey diyeceğim Sefa.
Ha.
Mami'nin orada ne alacaktık?
Televizyonu alacağım.
Televizyonu alak.
Mami.
Mami televizyonu alak ortak ya.
Murat abi diyor ki televizyon alak diyor.
Bu mu?
Ne alacaksın ortak he?
Abi bu pahalıdır ama bak.
Lan ne pahalısı? Senin evindeki televizyon daha pahalı.
Oğlum salak mısınız? Kim ki?
Televizyonumu mu aldınız?
Yok almadık da daha pahalı.
Tek Kur'an çarpsın.
Vallahi almadık. PlayStation, laptop, o zaman televizyon. Ama televizyon alırsanız ben de taşımam, ikiniz taşıyın.
Ben Emre'yim şimdi, tamam mı?
Tamam.
Sen PlayStation'ı almışsın, tamam mı? Bak Emre'yim ben.
PlayStation'ını aldı. Atıyorum, atıyorum.
Dur at. Dur ben şimdi.
Lan oğlum.
Bunu aldık diyelim abi.
Bak bunu atma, bir daha tutmam.
Diyelim ki aldık.
At.
Ben de Emre'yim bak.
Heh.
Onu mu aldınız lan alacak?
Bunu atalım diyelim. Bunu ne yapacak?
Kardeş burada atma, burada.
Onu da mı atayım?
Kardeş dur bir dakika.
Pardon.
Yani bunlar fıs.
Abi üçünden birini alın.
Televizyon.
Televizyon can yakar kardeş.
Televizyon alıyor mu?
Alın.
Bence televizyon alır.
Bence de televizyon. Televizyonu alak mı?
Oğlum duvar.
Televizyonu alak o zaman.
Taşıyın aslanlarım, babanız öncülük edecek.
Kalk tut abi karşını.
Nasıl bir babaysa götür orayı.
Evet.
Bir tane iyi vur ona.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Ne var lan?
Evi talan ettiler, bana bak. Duvarlara varana kadar duruyordu dekmeyle mekmeyle, malzemelerini havada yakaladım. Ben karışmıyorum.
Eğer duvarda veya bana zarar verecek ekstrada iki kadar bilmiş ol, ben onu da
Tamam.
Ben şimdi sıra bana gelince biraz duruldum, duygulandım.
yapamayacağım.
Arkadaşlar şu an Sefa'nın evine geldik. Bismillah deyip geliyoruz. Gel abi.
Selamun aleyküm.
Selam, kimse yok mu?
Sefa.
Boku yediniz. <laughs>
Gel.
Oo, abi malzemeler burada abi.
Bak bir şey diyeyim. Hiçbir şey ellemek. Gel bir dolabı karıştırak. Her eve girdiğimizde aynısını yapıyor.
Oo, Sefa da zengin ha.
Abo şey var.
Oo.
Klima var. Ne? Kanka bir şey söyleyeceğim Emre. Tamam bunu alak, alak da bunu bir de taşıması var.
Hadi.
Hamalığı çok zor. Bunun değerli bir şey bulmamız lazım.
Ya kuş beyinli misin? Ben anladım kardeş bu çocuk. Ya gel gel.
Oh be.
Abi ne alak?
Ortak çocuk odası al.
Ne yorulmuşum.
Bunu götüreceksin al.
Kaç neye bakak? Ne alak?
Bilgisayar var. Bak şu oynadığı şeye bak hele bak.
O ne Emre, ne var?
Bilmiyorum ki.
Ha?
Ben salona bakıyorum ha.
Muhabbetler var. Oh, Mami.
Ne? Ha?
Salona bak.
Oo, kasa var orada.
Yemin et.
Aa!
Kasa! Kasa! Dur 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 dur. Emre dur Emre. Bir dakika dur. Bunun altında bir şey var mı?
Oo.
Bir dakika dur. Dur.
Aa.
Ana.
Erol veriyor bak.
Bak öyle bir yere koymuş ki çocuk odası kimse böyle.
Murat abi biraz önce çocuk odasında ne bulucunuz oğlum? Gidek diyordu.
Ben mi dedim?
He?
Ben mi dedim?
Ya reç ver, reç ver. Ne alak?
Ortak çocuk odası al.
Ne yorulmuşum.
Bunu mu götüreceksin? Al bunu mu götüreceksin?
Oh!
Mami.
Oh! Tut Murat abi karşıdan tut Murat abi belim ağrıdı. Sen beni evimden nasıl hazırladın lan? Senin dünyanı yakarım lan, dünyanı dünyanı. Oğlum bunu nasıl açacağız Emre? Bunu parçalamamız lazım, bir şey yapmamız lazım abi bunu.
Bizim içindekine ne işimiz var şimdi?
Nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu açamayız.
Bizim konseptimiz ne?
Değerli eşyasını parçalamak.
Biz bunun içindekini bulsak da cebimize koyacak mıyız?
Yok.
Yok.
He.
Bence bunun içinde ne varsa biz de bilmeyelim, bunu başka bir şey yapalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yani yanan sefa yansın. Ne koyacak?
Ben evimde olsam bunun içine altınımı koyarım. Tapularımı, ev tapularımı. Sefa'nın 9-10 tane taşınmaz tapusu var.
Bence
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence çıkak gidek alak abi, bitti. Sefa sabahtan beri evimizden bir ton şey aldı. En son dedi ki ben biraz insafa geldim. Kendi evine geldi.
Kendi
He.
arkadaşlar buradan Sefa'yı ben yönetim ben. Ben biraz insafa geldim. Bence arkadaşlar günah işlemeyelim. Bunu burada bırakalım.
Hayır hayır al al al. Mahmut senin evinden aldığını bilsen böyle konuşmaz.
O zaman yaşayalım. <laughs>
Oğlum.
Oh! Hangi odada biliyor musun aldığı?
Yok, yok.
Buzdolaplı oda.
Mutfakta ne var ki? Buzdolabı var.
Şimdi mutfaktan çık.
Televizyonumuz var.
Neredesin?
Koridordayım.
Sola dön.
Ona
Şeye girdim, salona.
Salonun orada bir kapı var, dışarıya çıkıyor bir yerde.
Balkona çık.
Çık oradan, otur orada bir keyif sigarası iç bana hadi. İlk kiminkini parçalıyorsunuz abi söyleyin.
Murat amcan
Sıraya göre gidelim.
Eğer belki ilk birinciyse belki çok kötü bir şey değil.
Murat abi geç.
Tamam başlıyoruz. Hadi Murat abininkini içeriden çıkartalım baba.
Ben niye şaşırıyorum? Hemen.
Hadi.
Baba nerede yapıyoruz? Üçümüz gelin bir karar verelim Murat abininkine.
Gel tamam. Sivas ellerine sazım çalınır.
Mami bir şey diyebilir miyim? Mami bir şey diyebilir miyim?
Önündeyim önünde. Nani nani nani. Murat abi her şeyimiz hazır. Sen hazır mısın?
Ben hazır değilim.
Öncelikle şu sesi dinle. Başlayalım baba.
Ne olduğunu tahmin et.
Ne olduğunu tahmin et bak.
Oğlum dur dur, bu ne lan? Oğlum ne getirdin?
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor Murat abi dur.
Ya gözüm ne?
Dur dur. Oha Sefa alt mat çıktı. Sus sus.
Lan ne getirdiniz? Aç gözüm. Aç.
Yok Murat abi bak açarsan oyun bozulur, yok.
Allah'ın seversen. Kardeş ne geldi?
Şu an şu sesi dinle. Bas. Bu ne?
Ya spiral ya. Spiral.
İştirale neydi iştirale? Allah Allah!
Bak kokla.
Bekle.
Ne kokuyor?
Metal kokuyor. Dur. Dur.
Ha, metal yorgunluğu var sende.
Hazır mısın?
Abo. Oğlum ya.
Ha tamam. Alışma.
Ağzınıza sıçayım ben.
Diyar.
Ben bir şey diyeceğim lan.
Söyle abi.
Bu zaten iptal. Ben Gül ablanıza ne diyeceğim kardeş?
Yenisini alacaklardı.
Yenisini alacağız dedi. Ben dedim Murat eskiyi getir yeni.
Kim dedi? Ben mi getirecek?
He.
İndirim olacakmış seneye.
Yeni Murat abi getiriyor dedi.
Seneye yenisini almayacağız Murat abi.
Ben yapmadım.
Ya lan mal geri zekalı zaten kullanır mı bu?
Bana niye? Adamlar içinden geçmiş. Benim bundan ne yapabilirim?
Tamir edilir diye düşünüyorum.
Sen bak bu benimki.
He.
Bak bu benimki.
He.
Bu benimki. Bak yemin ederim gerçekten canım yandı ama sen vur vur vur. Ya oğlum tamam.
Yapma yapma.
Zaten bitti. Tamam yeter.
Yeter yeter.
Oğlum zaten dolap iptal. Bak bu.
Anam elimden kaydı.
Ben bir şey diyeyim dur. Yap yap yap.
Ayağım.
Alttan buzdolaplı yapacağız şimdi.
Bak.
Bak şimdi ben geldim diyelim, bunu eve koydun geldim. O oğlunum ben. Karnım acıktı ya. Ne varmış dolapta bak. Ne oldu biliyor musun? Hiçbir şey. Orijin sıfır. Maleksin. Doğru mu?
Ne kim getiriyor?
Gördün değil mi? Eski buzdolabını kırdık diye çok üzülmedi.
Kim vermiş orada?
Keşke o çamaşır makinesini alaydık. Ben size dedim. Sen fazla üzülmedin ama. Zaten evindeki en eski eşyayı aldık ya.
Ben çok korktum.
Bence bu bunu gözden çıkarmış.
Murat amca.
Bak üzüldüm, cidden üzüldüm. Ama ben niye sevindim biliyor musun biraz da?
Diğer evlerden alınanlar daha büyük.
Sizden alınanları bir iyi bildiğim için anladın mı? Şu an seviniyorum yani.
Benden alınan da bundan pahalı mı?
Ha, sen görürsün. Sen böyle 1, 2. Şimdi yavaş yavaş zevkini çıkaracağım. Tamam mı? Benim bir önerim var kardeş.
Hı.
Yapalım bunu. En küçükten başlayalım.
Tamam, kiminki küçük?
İcraatı büyük.
İcraatler oğlum.
Benimki mi daha büyük, Emre'ninki mi?
Benimki mi daha büyük, Emen'inki mi?
Benimki mi daha büyük, Mami'ninki mi? Ne yapacaksın?
Benimki mi daha büyük, Sefa'nınki mi?
Sıraya göre gitmeyek mi?
Bence en küçükten başlayalım.
Ee?
Tamam, kimin eşyası en küçük?
Sıra kimde şimdi?
Sıra Mami'de.
Mami'ninkini en sona bırakalım.
Niye?
Lan benden ne aldın? Ne aldın?
Niye?
Tamam, Mami'ninkini en sona bırak.
Hepimiz aldık. Ben almadım bir.
Mantıklı çünkü büyük bir gürültü çıkacak Mami'de. Yani videoya devam edemeyebiliriz Mami'de.
Ha. Ha.
Tamam, Mami'ninkini en sona bırakıyoruz.
Ha. Ha bunu iyi al. Az evvelki yavşak gülümsemesi gitti bak. Gül hadi şimdi bana gülüyordun ya. Gül hadi.
Şimdi o zaman kiminkini yapak? Emre'ninkini mi benimkini mi?
Sefa'nkini yapak.
Yok. Ebat olaraktan şeyde Emre'ninkini yapalım.
Gel Emre.
Yok.
Emre'nin en değerli malı kendi olduğu için Emre'yi ezeceğiz.
Yok ben ezeceğim. Git lan.
Yok lan vallahi yok, yemin ederim Emre. Keşke kablo çekip internete bağlayıp film izleseydik çarparken.
Benim arabam nerede? Dur ben arabamı görmem lazım.
Burada.
Emre hazır mısın?
Ben açacağım, ben bunu açacağım.
Açma. Açma.
Açarsan olmaz.
Ya bir dur Murat amca, bir dur ya, bir dur ya. Ya bir dur, bir dur. Ya ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ya bir dakika dur, dur. Ya bir dur. Hayır.
Sağlam mısın lan? Traktör geçti, bir şey olmadı.
Abi traktör niye geçti oğlum?
Nasıl bir televizyon? Denk geldi.
Ya yok ya.
Anas yok. Bak gel kanka bak. Çizik yok.
Sefa.
Bak çizik yok, çizik.
Allah çarpsın döverim ha.
Bana dedi o. Çizik yok, çizik arkada. Nasıl sağlam bir şeymiş.
Yapıyoruz ya, yapın yapın.
Aa geliyor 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 geliyor.
Ne kadar bu biliyorsunuz mu?
Oley! Oley!
Oğlum sizin insanlığınız yok ya. Vallahi sizin insanlığınız yok.
Otur izle, otur izle.
Hala dalga geçiyorlar.
Otur izle, film izleyin, otur.
Buraya
Koyarım ha.
Ya Engel.
Emre'nin şeyini.
Bir dünya markası Engel.
Kanka bence anakartını al satan.
<laughs>
Bu bana dolaba yaptığın için.
Ya ben ne yaptım sana? Ben
Aha.
Al.
sana ne yaptım?
Ya kırdın ya.
Kırdım kırdım.
Çok pahalı bir şey, tamam pahalı, evet pahalı. Ama sizinki daha pahalı yani lan.
Aa içinde altın var lan. Mefta.
Arkadaşlar şu an Sefa'nınkine geç. Gül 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 gül.
Hı?
Sefa'nınkine geçtik şu an.
Hı?
He he görün hemenkini şimdi.
Hı?
Hı, göstereceğiz.
Şimdi biz içeriye geçiyoruz.
Duygu bozukluğu yaşıyor. Araştırmalarıma göre psikolojisi bozuk insanlar ruhsal bozukluk yaşayıp ağlaması gereken yerde duygu boşalmasıyla gülüyorlarmış.
Gülüp.
Ben güleyim mi, Emre'ye mi güleyim, kendime mi ağlayayım, sıra bana geldi lan.
Aynısını sen yaşayacaksın da onun için bak.
Tamam gel gel. İçeride gözünü bağlıyor şimdi.
Yok.
Sefa'nın malı gel.
Yok gitme.
Alo Arif Bey, Sefa'nın malzemesi arabaya konuldu mu?
Ayakkabıyla mı geliyor? Araba ne alaka?
Koyuldu. Teşekkür ediyorum. Geliyoruz.
Belki benimki gezeceğiz.
Arabaya koyulacak.
Oğlum bir insafa geldik, geri götürüyor hemen.
Küçük bir şey.
Arabaya koyulacak bir şeyse küçüktür.
Küçük.
Nerede yapılacak? Ne yapacak?
Arabaya bindirip götüreceğiz seni.
Nereye?
Güzel bir yere gel.
O zaman niye bağlıyorsun? Orada bağla.
Hayır olmaz.
Lan arabada göremem zaten malzemeyi.
Olsun.
Fıtı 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 fıtı.
Sefa,
He.
Nane yedi mi şimdi?
hazır mısın? He?
Nereye gidiyor?
Meraklı mısın ne yapacağımızdan? İlk defa sende yolculuk yapıyor.
Ya herkesinki burada yapılıyor da benimki niye başka bir yerde yapılıyor onu anlamadım.
Evet arkadaşlar, şu an malzemeyi yapacağımız yere geldik. Sefa hazır mısın dostum?
O çok salak duruyor oğlum.
Su sesi geliyor ha.
Aynen aynen.
O zaman ne diyoruz? Şıp, şıp,
Su sesi. Beni suya atmayın ha.
lük, lük. Yok suya atmayacağız. Böyle dur.
Hava bak hava.
Sen böyle dur. Bekle. Şu... Açabilsek anasını ağlatacağım da açamıyoruz. Baksana, duyuyor musun? Bak. Bak olmuyor. Aç!
Açıyoruz, bekle, bekle. Dön dön, Mami'ye bak, Mami orada.
Ne lan o?
Göster, tanıyamadı cihazı.
Ne o?
Çocuğunun odasında ne vardı?
Lan! Lan çelik kasa mı o? Atma Mami, içinde bak belge falan var, sakın atma.
Lan! Lan lan geliyor.
Mami.
Yaklaşırsan atarım. Yaklaşma.
Açama ha.
Yaklaşma.
Alama.
Yaklaşma atarım bak. Bak gidiyor. Bak.
Atma atma atma.
İleri git. O benim.
Lan içinde evrak var, evrak.
Ne evra?
Senet var, sözleşme var, içinde para var, altın var.
Kapı var mı?
Başka bir şey alın benim hemen.
Yok.
Mami sakın, Mami. Kardeş, başka bir şey
Git.
Aa gel lan.
alın benim hemen. Abo Mami gidiyor. Mami senetler var, senetler var. Arabaya bin, arabaya bin, gidiyor, gidiyor.
Yok, aa, şuradan geç, şuradan geç. Aa, şuradan gitmen lazım.
Gidiyor. Arif şunları tut, Arif. Şunları tut, şunları tut. Abo! Su buz gibi, gel gir lan.
Yok, bana ne?
Gel gir bak Mami.
Benim malım, ben girmem. Git git karşına karşına, atla atla. Tam karşına oğlum.
Oğlum görünmüyor, görünmüyor.
Aa, Emre'ye bak Emre'ye. Bu suyun esansı eksik ha.
Lan yardımcı ol, vallahi önemli Mami.
Tamam ha, şurada diyor.
Lan helal lan bura. Lan ayağım kaydı. Amına bak. Lan ayağım kaydı, dondum ya. Ya Mami.
O bana yaptıklarının yanına kar kalacağını sanmıyordum. Bir şey diyeyim ya, rahatladım.
Ben bunların yapacağı iş ha. İçinde ne vardı sen biliyor musun?
Ben bilmiyorum, en fazla para vardır.
İçinde çek, senet, tapu. Hadi tapunun yenisi çıkartılır. Sözleşmeler, film sözleşmeleri, altın, para hepsi gitti. Ne yapacağız şimdi? Bak bu soğukta girdim bulamadım. Akıntı onu çok uzağa götürmüştür. Ya herkesin evinden şey alıyorsunuz, eşya alıyorsunuz. Benim evimden bu eşya mı kardeş?
Gel gel tamam olur öyle şeyler. Sinirlenme.
Sinirlenecek bir şey yok kardeş. Ne yapacağız ben onu düşünüyorum şimdi. Dalgıç gelsin bulsun. Siz niye böyle bir şey yaptınız ki?
Kanka en değerliydi oydu.
İçini boşalttınız değil mi?
Nasıl şifreyi ne bilek? Nasıl boşaltalım?
Şifreyi mi biliyor? Mal mısın sen?
Oğlum siz nasıl bir insansınız Mami? Lan gerçekten ne yapacağız oğlum? Senet, çek, sözleşme ödeyeceksin o zaman.
Ne sözleşmeyi ben niye ödeyeyim?
Ödeme bir şey yok kızım.
Gibi yazık oldu. De.
Kimi arıyorsun lan?
Daha sola arıyorum işte, dalgıç buluyorum, avukatı arıyorum, evrakları soracağım ne olacak.
Kanka o Ceyhan Irmağı'ndan çıkar.
Televizyon, buzdolabı falan gibi bir şeyler ki atsan tamir edilir. Evrak diyorum bak, paraları da geçtim, altını da geçtim. Evrakların yenisini nasıl çıkaracağım onu soracağım avukata şimdi. Bu havada girdim bak, bu soğukta gene de çıkaramadım, uçtu gitti ya.
Geçmiş olsun.
Kusura bakma kardeş.
Hey.
Videonun başında söyledim değil mi? Son gülen iyi güler ama öyle böyle değil. Mamiye sıra geldi.
Bence Sefa'nınki daha kötüydü. Yani benimki ondan da kötü olamaz abi.
Ya sence?
Birazdan göreceksin kiminki daha kötü. Gelin abi dışarıya.
Tamam. Sen burada bekle, tamam mı?
Sana öyle bir şey yapacağım ki hepsini şimdi bedelini ödeyeceksin o yaptıklarını.
Tamam mı?
Normalde ben bunun arabasını balyozla onunla bununla kıracaktım. Buzdolabı olayı gibi. Ama şu an öyle bir şey yapacağım ki bunun üzerine bitecek, o araba kullanılmaz bir hale gelecek. Bakın şimdi ne yapıyorum.
Efendim kardeş.
Abi neredesin?
Ceyhan'dayım.
Abi Kösteli'ye gelebilir mi acil?
Hayırdır kardeş?
Bir vinç lazım da acil Kösteli'ye gelsene.
Hemen baba, senin emrin olur.
Tamam bekliyorum abi hadi. Bana bu yapıldı ya, bakın şimdi ne oluyor görün arabasına. Bir daha o arabayı kullanamayacak. O arabayla daha video çekecekti. Mortingen.
Ses ne? Bu ses ne?
Traktör.
Bir dakika dur.
Traktör kırılabilir.
Traktör.
Çık çık.
Kafan kırılabilir mi?
Buradan oraya gelme.
Yok bu tarafta dur, çık çık diyor bak.
Oğlum seni kandırıyor salak.
Oraya gelirsen kafan yarılır söyleyeyim. Buradan kımıldama ben bir şey yaparken, tamam mı?
Bana bir şey mi atacak? Bir şey mi atacak?
Yok yok, atmayacak atmayacak vallahi, yok yok.
Dur Murat abi önümde dur, önümde dur.
Bu arabayla video çekecekti. Kaç tane videosu vardı bu arabayı uçurduk. Bir daha video çekemeyecek bu arabayla. He.
Bırakak mı?
Çıkar.
Mamiye gelince nasıl oluyor? Görüyor musun?
Sefa!
Yok. Varsa var.
Sefa bir şey söyledi.
Yok.
Abi bir dakika dur, tamam gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Yok.
Bir dakika ya, bir dakika.
Yok.
Kanka! Sefa!
Kaldır indir. Ya Sefa dur lan, deme böyle.
Lan gitme yok.
Lan video var!
İndir. Koku çıkıyor koku.
Ya Sefa! Lan yapma! Kardeş, oğlum video, video! Lan Murat abi ne yapıyorsunuz?
Camı sağlammış ama. Çok sağlam. Ha!
Lan yapma yapma.
Hadi hadi.
Yapma.
Sefa.
Geçin lan geç.
Lan kardeş. Kardeş bir şey söyleyeceğim. Kardeş yapma, sen insan değil misin? Oh. Lan yapma. Lan. Lan video video.
Lan.
Lan ne yapıyorsun?
Hızlı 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 hızlı.
Lan yeter yeter.
Vur vur vur. Daha hızlı lan.
Lan devrilecek lan. Lan devrildi. Ne bu yaptın? Ne? Bize zarar veriyor. Lan yapma oğlum, bu ne?
Lan yeter, yapma yapma, yeter yeter, bırak.
Murat abi ayıp ha yaptı.
Ayıp edin, ben durdurmaya çalışıyorum.
Ben sana öyle mi yaptım?
Ben mesleği bırakıyorum. Sefa sen devam et.
Abi ben GTA oynuyorum şu an, çok zevkli. Unuttum.
Sen devam et, ben mesleği bırakıyorum.
Kendi derdimi unuttum, derdimi.
Ya Murat abi. Hurdaya çıkarmadım ben bu arabayı. Ben bu arabaya bir ton para verdim. Daha ben bununla bir tane video çektim. Arabanın parası çıkmadı da abi ya.
Tamam. Ya fırıldak kim akıl etti sence bunu?
Bu arabayı sadece uçurduk lan. Sadece uçurduk lan baba bu arabayı.
Bunun kalbi kararmış baba, kalbi kalbi.
Benim bütün servetim gitti.
Bak bak.
Baba bunun video parasını çıkardık mı? Video çektik mi? Bir tane çektik daha bununla kardeş.
Mami bak benim için yapıyor.
Baba.
Bu
Ayıp ama.
Ne yapabilirim?
da benim için Mami. Bak bak benim için yapıyor bunu da.
Ya abi ayıp Halil abi ya.
Ama Sefa.
Abi devam.
Devam mı?
Devam abi, tost gibi istiyoruz bunu.
Sefa devam mı devam mı?
Abi.
Abi bir şey yapamam ki zaten.
Neyse yeter ya. İyi tadını çıkardık.
O zaman ben bir şeyler daha yapayım.
Taşımızı yerine koyalım. Sıradaki videolarda lazım olur.
Ya Halil abi ben bunun daha parasını çıkarmadım bunu.
131 ütü tost. Hatasız boyasız arabayı ne hale getirdiler gördünüz mü?